Bu kim?
Kim?
Leyla Eren kim?
Alzheimer hastası bir kadın. 7 yıldır bizimle beraber.
4 aydır ödeme yapmamış.
Dedim ya kadın Alzheimer hastası diye.
Oğlum kadın cebinden çıkarsın versin demiyorum ki. Yok mu bunun oğlu kızı? Niye aksatıyorlar ödemeyi?
Bir oğlu var. Ha, çocuğun işleri bozuk bu arada. Toparlamaya çalışıyor. Ne?
E'si ne olacak bu kadın?
Ne olacak Mert? 7 yıldır olduğu gibi bizimle kalmaya devam edecek.
Oğlum bak.
Sen bana bir kere bir oğlum demeyi keser misin artık?
Rüzgar. Bak burası bir bakım evi tamam. Ama hayır kurumu değil. Eğer burada kalmaya devam edecekse ödemesini yapacak.
Biliyorum.
Biliyorsun da niye göz yumuyorsun?
Göz yummuyorum. Bekliyorum. İşini yeni kaybetmiş bir adamın Alzheimer'lı annesini ben burada sokağa mı atayım Mert?
Ha sen evliyasın, biz şeytan öyle mi? Oğlum burası iş yeri. Neyi anlamıyorsun?
Leyla Hanım kalacak. Mert.
Peki. Leyla Hanım kalsın. Ama çalışanlarından birkaçını feda edeceksin. Şu yeni başlayan kız neydi? Ada. Tazminatı da yoktu. Gönder gitsin.
Ben kimseyi işten çıkarmayacağım Mert.
Sen bilirsin. Benden bu kadar. Gerisini babama anlatırsın. Oğlum bak, elindeki tek yer burası. Babam sana güvendi de emanet etti burayı. Onu hayal kırıklığına uğratmaya göze alıyorsan, tabii sen bilirsin.